Merhabalar değerli arkadaşlar. 8. ünitemiz tarih dersinde Dünya Gücü Osmanlı Devleti 1453-1600'lü yılları arası efendim. İstanbul'un fethiyle başlıyoruz dersimize. Şimdi önce İstanbul bir dünya kenti, dünyanın merkezi. Neden İstanbul fethedildi? Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğü sağlasın diye. Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğü biliyorsunuz kuruluş döneminde Anadolu yakası ve Rumeli yakasının büyük bir kısmı ele geçirilmişti. İstanbul'da alındıktan sonra toprak bütünlüğü sağlansın istendi. Ardından jeopolitik konum İstanbul'un çok önemli. Artı İstanbul İpek Yolu ticareti sebebiyle bir ticari merkez bu sebeple ve Bizans'ın Osmanlı şehzadelerini sık sık kışkırtması, Haçlıları kışkırtması Osmanlı Devleti'nde taht kavgalarına neden olması. Bir de Peygamberimizin "Leteftahunnel Konstantiniye" diye başlayan, elbette Konstantin bir gün fetholunacaktır diye devam eden o fetih hareketlerinde bulunan asker ne güzel asker, komutan ne güzel komutandır hadisine mazhar olabilmek için ne yaptılar? Osmanlı Devleti fetih yapmaya çalıştı. Değerli arkadaşlar, hazırlıklar yapıldı. Osmanlı Devleti Rumeli Hisarı'nı inşa etti. Zaten Rumeli Hisarı'nın karşısında bir Anadolu Hisarı yapılmıştı. Bu maksat burada nedir? Gelebilecek olan tehlikeleri engellemektir.
Karadeniz'den geçişi engellemek.
Karadeniz'den geçişi engellemektir.
O yüzden boğaz kesen demişler buna.
Evet hocam, Boğaz'dan değil mi? Gelenleri engellesin adı altında böyle bir şey yapmışlardır. Şahi topları, havan topları inşa edildi. 400 adet gemi yapıldı. Sınır boylarına birlikler verildi. Bu da aslında karadan insanların karadan yardımın gelmesini engellemek içindir. Bir de Karamanoğulları'yla Balkan devletleri anlaşmalar yapıldı. Ben şunu çok önemsiyorum arkadaşlar. Karamanoğulları'yla yapılan anlaşma şu derecede önemli. Osmanlı Devleti eğer Bizans'a saldırıya geçtiğinde Karamanoğullarından tehlike gelebilirdi. Silivri ve Vize kaleleri alındı. Şimdi Osmanlı Devleti bunları yaparken Bizans boş mu durdu? Hayır. O surları inşa etti, güçlendirdi.
Güçlendirdi.
Avrupa'dan yardım talep etti. Efendim bu Grejuva, bu aslında Rum ateşi çok önemli hocam.
Rum ateşi diyor.
Bu denizde de yanan bir şey.
Denizde yanan, yani suda yanan
Katoliklerle ittifak yaptı ve Haliç'e şöyle bir zincir çekti ki gelemesinler diye. Tabi Haliç'e zincir çekeceksin de benim ecdadım boş durur mu? O da karadan ne yapacak hocam?
gemileri yürütecek.
Yürütecek gemileri. Değerli arkadaşlar, İstanbul fethedildi ama İstanbul'un fethinin hem Türk tarihi açısından hem dünya tarihi açısından çok önemli sonuçları vardır. Elbette ki toprak bütünlüğümüz sağlandı, ticaret yolları denetim altına alındı. Bu ekonomik sonuç. Bu bir siyasi sonuçtur. İstanbul başkent yapıldı, yükselme dönemi başladı. Yine aynı şekilde batı yönde fetihler hızlandı. Ne olacak?
Niye çünkü?
Anadolu ve hocam Rumeli fetihleri birleşince
Tabii.
devletin ülke bütünlüğü sağlanmış oldu. Ortodokslar Osmanlı himayesine alındı. Bu gerçekten dini anlamda çok hoş bir durum. Ve İslam dünyasındaki saygınlık arttı. Asla ve asla şunu İslam dünyasında sanki halifelik alınmış gibi düşünmeyin arkadaşlar. Sadece böyle bir şey yoktur. Saygınlığımız artmıştır ve Fatih Sultan Mehmet'e, yani 2. Mehmet'e, Fatih Sultan Mehmet'e değil de ne ünvanı verildi? Fatih ünvanı verildi.
Fatih, fetheden unvanı verildi.
Bu şimdi Türk tarihi açısından sonuçları. Gelelim dünya tarihi açısından sonuçlar. Bu olay çok önemli. Çünkü Doğu Roma İmparatorluğu yıkıldı. 1000 yıldan fazlalık bir devlet, koca çınar güm diye gitti hocam. Derebeyliklerin yıkılışı hızlandı. Çünkü burada bu özellikle ağır topların kullanılması surların yıkılmasına neden oldu. Hocam surlar da yıkılınca Avrupa'da feodalite çökmüş oldu.
Niye çünkü? Feodal beylerin kaleleri, şatoları güçlüydü.
Evet hocam, feodal beylerin kaleleri, şatoları güçlüydü. Dolayısıyla bu olay merkezi krallıkların işine yaradı.
Surların yıkılabileceğini tabii
Evet. Coğrafi keşifler başladı. Çünkü İpek Yolu gibi çok önemli bir yolun kontrolü Türklerin eline geçti. İstanbul'daki bilginler Avrupa'ya kaçınca, İtalya'ya kaçınca Rönesans başladı. Bizim için Orta Çağ bitti, Yeni Çağ başladı diye bir şey söylüyoruz. Değerli arkadaşlar, CIX bilgimiz çok önemli. Niye biliyor musunuz? Fatih, Ortodoks Kilisesi'nin varlığına izin vererek Hristiyan birliğini önlemeye çalışmıştır.
önlemeye çalışmış tabii.
Hocam ben burada aynı zamanda dini hoşgörüyü de görüyorum ama gerçekten çok önemli bir
Tabii. Ortodoksları himaye altına alıyor.
stratejik bir hamle yapmış. Evet, evet.
Onlara özgürlük tanıyor ki Katoliklerle birleşerek Osmanlı'ya güçlü bir rakip ortaya çıkmasın.
Şimdi arkadaşlar askeri ve siyasi birlikler, gelişmeler devam ederken burada şöyle bir şey var. Batı yönünde bir Belgrad hariç tüm Sırbistan alındı.
Çok kalabalık bir dönem değil mi hocam? Fatih dönemi.
Evet hocam, yani gerçekten çok kıymet vermişler Batı'ya. Belgrad'da daha sonra işte Kanun döneminde alınacak. Mora, Eflak, Boğdan, Bosna Hersek, Arnavutluk alındı. Ardından denizlerde özellikle arkadaşlar 1463-79 yılları arasında Venedik'le savaşlar gerçekleşti. Şimdi Venedik'le savaşlar gerçekleşti ama Venedik'le yapılan savaşlar sonrasında Venedik Haçlı Birliği kurmak için harekete geçince Fatih hemen hamleyi yaptı. Dedi ki size kapitülasyon vereyim mi? Size ekonomik ayrıcalık vereyim mi? Diye söyledi ve bu ayrıcalığı verdi. Şimdi buradaki şunu bilmenizi isterim.
Kapitülasyon deyince insanların aklına Kanuni Sultan Süleyman dönemindeki Fransa'ya verilen kapitülasyonlar gelir. Ama bilin ki arkadaşlar Kanuni döneminde verilen kapitülasyonlar Osmanlı'ya zarar vermiş. Fatih döneminde verilenlere zarar vermediği için çok fazla dillendirilmemiştir. Ama ilk önce kapitülasyonlar biliyorsunuz Fatih döneminde Venedik verilmiştir.
Venedik'e verilmiş.
Kırım alınınca çok önemli bir yol, ticaret yolu ele geçti. İpek yolu ele geçirilmiş oldu.
Aynı zamanda Karadeniz hakimiyeti için de çok önemli.
Karadeniz'de ne gölü oldu? Türk Gölü oldu.
Türk Gölü.
Arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim size. Bu Kırım ile, daha doğrusu İpek yolu, baharat yolu, iki tane şey yol vardır. Böyle ticari yol. İpek yolu vardır. Bir de baharat yolu vardır. İpek hafif olduğu için yukarıda, baharat ağır olduğu için aşağıda diye söylersiniz. Burası Kırım'dadır. Burası da Mısır'dadır. Haritaya böyle bu şekilde bir kodlama yapabilirsiniz. Kıymetli arkadaşlarım, şimdi gelelim doğudaki fetihlere. Cenevizlilerden Amasra alındı. Lala, Çeşmi, Cihan dedikleri bu mu ola diye söylüyor. Yani cennetten bir köşe diyor Amasra için.
Evet. Fatih Sultan Mehmet öyle demiş.
Sinop alındı, Trabzon alındı. Arkadaşlar şuraya baktığımız zaman biz Karadeniz'i fetihlerini görüyoruz. Otlukbeli Savaşı gerçekleşti. Otlukbeli Savaşı ot olunca tabii ne olacak arkadaşlar? Akkoyunlularla gerçekleşen bir savaş ve Osmanlı Devleti Memlük ilişkileri bozuldu. Bu ne sebebiyle bozuldu? Hicaz su yolları sebebiyle ne yapıldı?
Su yolları.
Bu sistem bozuldu. Arkadaşlar o zaman Fatih dönemine şöyle bir kısaca bakacak olursak Batı fetihleri harika. Denizlerde çok önemli gelişmeler yaşanmış ve aynı zamanda Anadolu Karadeniz bölgesinde çok önemli gelişmeler yaşanmıştır.
Adam 30 yıl boyunca hiç boş durmamış hocam.
Kesinlikle hocam. O adı onun üzerine Fatih olmuş. Zaten baktığınız zaman şuradan yola çıkıyor. Burası yine Osmanlı Edirne civarında elimizdeyken Makedonya, Bulgaristan devam etmiş. Sınırlarımız Arnavutluk,
Adriyatik Denizi'ne kadar
Adriyatik Denizi'ne ulaşmış. Karadeniz bir Türk gölü haline gelmiş. Çok önemli bir olan İpek ticaret yolu ele geçirilmiş ve yine aynı şekilde Akkoyunlarla Otlukbeli Savaşı yapılaraktan Anadolu'nun büyük bir kısmına hakim olunmuştur.
olunmuş.
Dönemin diğer gelişmelerine baktığınız zaman devlet imparatorluk haline gelmiştir. Yani imparatorluk diye baktığımız zaman da işte 2 imparatorluk, 4 krallık, 11 prenslik ve dükalık diye söyleniyor ya. Burada şöyle bir şey. Yani sınırların gerçekten çok genişlediği, çok farklı milletlerin bizim hakimiyetimiz altına alındığını görebilirsiniz. Devam edelim. İlk para, Hasene adını vermiş oldum.
Altın para
Hocam altın para bu var ya, ekonominin ne olduğunu gösterir.
güçlendiğini.
Evet. Kanunname-i Ali Osman. Osman üzerine kanun demektir arkadaşlar.
Büyük Osmanlı Kanunnamesi.
Burada
Örfi hukuku yazılı hale getirmiş diyorlar.
hocam örfi hukuk yazılı hale getiriyor. Kardeş katli yasaldır diye söyleniyor. Niçin? Devletin bekası için.
Devletin
Yani Söz konusu vatansa gerisi teferruattır mantığıyla gerekirse kardeşini de öldürebilirim diye söylüyor.
Teferruattır. Evet.
Bilim de ilerlesin diye de Sahn-ı Seman medreseleri kurulmuştur. Kanunname-i Ali Osman'ın ilan edilmesinin sebebi merkezi otoritenin güçlendirilmesidir. Devletin uzun ömürlü olmaya çalışmasıdır. Aynı şekilde Topkapı Sarayı ve Kapalı Çarşı inşa edildi. Elbette ki bu ticaret için Topkapı Sarayı da devlet tek merkezden güzelce ve kolayca yönetilmesi içindir.
Yalnız bu Topkapı Sarayı derken sıfırdan bir saray inşa edilmiyor. Bizans'ın elindeki saray uygun hale getiriliyor.
Evet hocam, çevrilmiştir, uygun hale getirilmiştir. Kardeş katli yasal hale getirildi diye söyledik. Burada bütün yetkiler artık padişaha verilmiştir.
Ne diyor? Ve her kimesine evladımdan taht müyesser ola nizam alem için karındaşın katli münasiptir. Ekser ulema dahil tecviz eylemiştir diyor.
Münasiptir diyor hocam. Burada devletin yıkılmaması için gerekirse kardeşinden, karındaşımdan vazgeçerim diye ne yapıyor?
Tabi.
Söylüyor.
Söylüyor.
Arkadaşlar devşirmenin ön plana getirilmesi de çok önemli. Çünkü daha önceden devlet yönetiminde Anadolu kökenli devlet adamları vardı.
Türk kökenliler.
Anadolu Türkleri vardı, Türk kökenleri vardı. Şimdi bu Anadolu Türkleri yakınlarını yakınlarını saraya getirmeye başlayınca bu Çandarlı, özellikle Çandarlı Halil Paşa tabii ki hocam.
Ki Çandarlı çok önemli bir aile. Osmanlı'nın mesela devletleşmesinde Orhan Bey zamanından itibaren devletleşme sürecinde çok büyük, çok büyük katkı sağlamışlar.
İlk vezir Çandarlı ailesinden hocam. Bu aile artık hocam iyice büyümüş ve tehdit eder hale gelmiş.
Tabi hanedanı tehdit eder hale gelmiş.
Evet. Diyor ki Fatih de o zaman ben devşirmeleri alırım. Kardeşim devşirmenin ne akrabası var, ne tanıdığı var diye söylüyor.
Tabi.
Böylelikle burada da amaç merkezi tabii ki hocam merkezi otoriteyi güçlü tutmaktır.
Otoriteyi.
Bunu da bilmekte fayda var. Divan Başkanlığı Sadrazam'a ne yapılmıştır? Verilmiştir.
Yani devlet başkanlığıyla hükümet başkanlığı görevlerini birbirinden ayırıyor.
Ayrılmış oldu. Önceden divanımız bizim karar organıydı. Şimdi sadrazama veriyorsun ama sadrazam karar aldıktan sonra padişahın onayına sunuyor. O halde arkadaşlar divan karar organı olmaktan ne organı geçmiş?
Danışma organı.
Danışma organı haline gelmiştir. Değerli arkadaşlar, Fatih'in oğlu var. İkinci Bayezid. Aslında bir de diğerimiz vardı hocam, Cem. Cem Sultan'ın da çok tarihte farklı bir özelliği vardır. Şimdi Küçük Cem, Büyük Bayezid. Bayezid dönemi yükselme döneminin de sönük süreçtir. Çünkü Cem Sultan isyanıyla uğraşılmıştır. Yani yükselme içerisindeki duraklama diye geçer. Karaman Beyliği'ne son verilmiştir. Buna rağmen ilk avarız olağanüstü durumlarda alınan vergi toplanmıştır.
Evet. Savaş vergisi diye geçiyor bu.
1485-91 yılları arasında Memlük devam etmiştir. Memlük savaşları yine hocam şöyle aslında Tunus hükümdarı araya girmiş de topraklarımızı geri almışız.
Ama Osmanlı yenilmiş bu savaşlarda.
Bu şunun göstergesidir. Fatih Sultan Mehmet döneminde Memlüklerle yaşanan mücadele devam ediyor anlamına gelir.
Venedik Ege Denizi'nden çıkarıldı. Bu demek ki bizim donanmada da önemli bir gelişmeler yaşanıyor. Eflak Boğdan'ın fethi tamamlandı.
Bu şekilde Kırım'la kara bağlantısı sağlanmış.
Kırım'la kara bağlantısı evet hocam geldi. Ama özellikle Doğu Anadolu bölgesinde mezhep kökenli, Şii mezhebi kökenli Şahkulu isyanı çıktı Osmanlı Devleti Safevilerle alakalı olarak. Değerli arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadar. Hepinize teşekkür ederiz. Bir dahaki derste görüşmek üzere.